Hepinize yeniden merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olup bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Yalı Çapkını dizisinin Ferit rolünü canlandıran Mert Ramazan Demir'den e, fanları tarafından yapılmış komik video geldi. Evet, e, ben de size iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın. İyi seyirler diliyorum.